Terledim, yapacak bir şey yok. Oğlum bu yere atılır mı? Atılmaz. Tamam, tamam. Al. Evet. Doğusu, batısı, güneyi, kuzeyiyle dört bir yanı hak hukuk olan, hak hukuk adalet olan bir memleket istiyorum. Hep beraber bunu başaracağız, tamam mı? Var mıyız? Hak yemeden ama hakkını da yedirmeden yaşayan onurlu bir milletiz biz. Haksızlık başkasına da yapılsa gönlümüz razı olmaz. Bizim insanımız şerefiyle kazananları sever, şerefiyle kaybedenleri de sever. Ama kazanmak için şerefini kaybedenleri sevmez. Sevmez. Sizler iyi biliyorsunuz.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.